Almanya'da federal parlamentoyu belirleyecek genel seçimlere sayılı günler kaldı. 22 Eylül Pazar günü yapılacak seçimler için ülke genelinde toplam 61 milyon 800 bin kişi sandık başına çağrıldı. 1998'den bu yana katılım oranının yıldan yıla gerilediği ülkede 2009 yılındaki son genel seçimlerde seçmenlerin %30'u sandığa gitmemişti. Seçimlere şu anda mecliste grubu bulunan partilerle birlikte toplam 38 parti katılıyor. Ancak meclisteki mevcut 5 partinin dışındaki partilerin barajı geçerek parlamentoya girmesi beklenmiyor. Sönük geçen seçim yarışında çalışma hayatındaki sorunlar, sosyal adalet, ekonominin durumu, euro krizi, Suriye gibi konular öne çıktı. 22 Eylül'deki seçimler ülkedeki 6 milyona yakın göçmen kökenli seçmen için de önem taşıyor. Bunlar arasında 500 bine yakında Türkiye kökenli Alman vatandaşı seçmen bulunuyor. Farklı partilerden milletvekili adayı olan Türkiye kökenli politikacı sayısı ise 66. En fazla göçmen kökenli adaya yer veren parti ise Yeşiller. Son anketlere göre Başbakan Merkel'in partisi sandıktan birinci parti çıkacak görünüyor. Ancak şu anda hükümeti oluşturan koalisyon partilerinin toplamda yeniden hükümet olmaya yetecek oy alıp alamayacağı belirsizliğini koruyor. Özellikle geçtiğimiz hafta sonunda Bavyera'da yapılan parlamento seçimlerinde koalisyon ortağı FDP'nin %5'in altında oy alarak meclis dışında kalması bu yöndeki belirsizlikleri daha da artırmış görünüyor. 15 Eylül Pazar günü Bavyera eyaletinde 9,5 milyon seçmenin çağrılı olduğu seçimlerde Hristiyan Demokrat Birlik Partisi CSU %47,7 oy alarak tek başına hükümet kurmaya hak kazanmıştı. Münih Belediye Başkanı Christian Ude ile seçimlere katılan SPD ise geçen seçimlere göre oyunu %2 artırarak %20,6 oy alırken Yeşiller de %8,6 ile sandıktan dördüncü parti olarak çıktı. Bavyera seçimlerinde Sol Parti ve Korsanlar Partisi ise %2'de kalarak barajı geçemeyen partiler arasında yer aldılar. Bavyera'daki seçim sonuçları Başbakan Merkel'i hem sevindirdi hem telaşlandırdı. Çünkü son yoklamalara göre oyu %5 barajına oldukça yakın görünen FDP'nin yeterli oy toplayamaması halinde istediği bir koalisyonu kuramama tehlikesi bulunuyor. Seçimlerden 5 gün önce yapılan kamuoyu yoklamalarına göre Başbakan Angela Merkel'in partisi CDU-CSU'nun oyu %39, ana muhalefet SPD'nin oyu %25, Sol Parti'nin %10, Yeşillerin ise %9. CDU-CSU ve FDP'nin oylarının hükümet kurmaya yetmemesi halinde büyük koalisyon olarak da ifade edilen CDU-SPD hükümetinin kurulması bekleniyor.